Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi Samsung Galaxy S yirmi beş bulunuyor. Tabii ki S yirmi beşin çıkışıyla beraber official olarak, yani resmi olarak da One U I yedi de bu telefonun içerisinde hali hazırda bir şekilde geliyor. Daha öncesinde sizlere One U I yedinin bazı özelliklerini anlattığım bir video vardı ama henüz deneyimlememiştim. Şimdi ise S yirmi beş elimde ve One U I yedide olan birçok özelliği sizlere göstermek istiyorum. Hadi gelin açımızı değiştirelim ve özelliklere yakından bakalım. Evet, ilk olarak sizlere bahsetmek istediğim nokta yeni widget boyutları arkadaşlar. Şu anda yeni widgetları sizlere şöyle göstermek istiyorum. Şu anda mesela bir hava durumunuz var ve buradaki widget'ın boyutuyla çok güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz ve sizlere en önemli bilgileri göstermeye başlıyor. Boyut büyüdükçe her şekilde sizlere yine de bunu gösteriyor. Mesela şu anda büyük bir şekilde bunu bir kez küçülttüğümde mesela yarın yağmur yağacak diyor. Havanın durumunu gösteriyor tabii ki ve altı derecelik bir sıcaklık olduğunu gösteriyor. Konum olarak da Beykoz veriyor. Küçültüyorum, yine devam ediyor. Bir kez daha küçülttüğümde ise yine bana havanın ne olduğunu gösterebiliyor. Peki büyüttüğümde ne olacak? Bakın burada yine yarın yağmur yağacak diye ufak tefek trikleri, bilgileri bizlere verebiliyor. Tabii ki sadece bu hava durumuyla alakalı değil, birçok widget'ta da bunu yapabiliyorsunuz. Zaten widget'ları da buradan oluşturabiliyorsunuz. Widget kısmında da birçok fazla widget'ı da ekleyebiliyorsunuz. Kendi içerisinden de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela Chrome'da burada birçok widget şekli bulunuyor. Bunlardan da kendinizin istediğinize göre özelleştirmesini yapabiliyorsunuz. Facebook dediğinizde mesela yine bildirimleri istediğiniz şekilde görmesini sağlayabiliyorsunuz. Galeriye girdiğinizde mesela en güzel özelliklerden bir tanesi de bence bu. Mesela galerinizde şöyle üç tane farklı şekil var. Yani burada ayarlayabiliyorsunuz widget'ı. Ben mesela burada şu köpüşü alayım ve buraya koyayım. Buraya koyduktan sonra mesela şurada tümüne izin verdiğim, burada başla şeklinde basıyorum ve burada albüm seç ve görüntüleri seç diyor. Seç dediğimde mesela bir görüntü almak istiyorum. Ben en son burada oyundan bir ekran görüntüsü almışım. Burada artık o oyunun ekran görüntüsünü bana koymuş oldu. İstersen bunu küçültebiliyorum, büyütebiliyorum. Yine her şekilde burada ayarlamasını gerçekleştirebiliyorum. Ha, sadece yine bununla kalmıyor. Üzerine basıyorum ve burada ayarlar kısmına geldiğimde kendiniz de burada gösterilecek görüntüleri de ayarlayabiliyorsunuz. Yani sadece bir tane değil, birden fazlasını da seçmesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik. Bildiğiniz gibi Samsung'larda yeni bir özellik var. O da Nav Bar hakkında. Şurada alt tarafta görmüş olduğunuz gibi şu anda yaptığınız şeyleri sizlere gösterebiliyor. Mesela şu anda benim sesimi kaydediyor. Bir alta geldiğimde kronometre burada açık ve kronometre sayacını görebiliyorsunuz. Bir alta geldiğimde burada da Spotify'ı görebiliyorsunuz. Hemen buradan da müziğinizi değiştirebiliyorsunuz, ileri sarabiliyorsunuz, durdurup başlatabiliyorsunuz. Gerçekten de güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum ve kolay bir şekilde olduğu için, yani ekranın üst tarafında değil de altında olduğu için direkt telefon elinizdeyken alt taraftan şu şekilde kaydırmasını yapabiliyorsunuz. Gerçekten de bir gesture hareketini en mantıklı şekilde kullanabileceğimizi bizlere Samsung gösteriyor. Bir diğer yenilik ise tabii ki kilit ekranındaki widget'larda, onlar da yenilendi. Üzerine basılı tuttuktan sonra widget ekle diyorsunuz. Burada yine birçok farklı uygulamanın widget'ını da ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz galeriden de ekleme gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan da bir görüntüyü atayabiliyorsunuz. Hava durumunu yine burada farklı farklı şekillerde atamasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Aslında olan özellikleri biraz daha geliştirmiş gibi Samsung tarafı. Burada birçok fazla widget'la beraber telefonu daha efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela cihaz bakımına koyduğunuzda telefonu direkt buradan temizleyebiliyorsunuz. Dijital sağlığı koyabiliyorsunuz. Yine hava durumunu burada gözlemleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde kamera modunda tabii ki buradan girebiliyorsunuz. Reminder atayabiliyorsunuz kendinize. Mesela burada bir ödeviniz vardır, bir antrenmanınız vardır ya da bir bilet almanız gerekiyordur. Sizlere hatırlatmasını bu şekilde direkt kilit ekranında sunabiliyor Samsung tarafı. Kilit ekranındaki bir diğer değişiklik ise tabii ki de saat tarafında. Saat yine özellik olarak burada vardı. Biliyorum herkes burada şimdi diyecek ki bu özellikler zaten One U I altı nokta birde de vardı. Evet vardı ama biraz daha gelişti ve biraz daha değişti. Burada farklı farklı ikonları atayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla ikonla beraber oluyorsunuz. Kendinize göre özelleştirmesini yapabiliyorsunuz. İnceden kalına doğru burada her şeyini yapabiliyorsunuz. Renkleriyle oynayabiliyorsunuz, stilleriyle oynayabiliyorsunuz. Bunlar da gerçekten çok güzel. Hatta şöyle söyleyeyim, Good Lock'la beraber bunun daha fazlasını da yapabiliyorsunuz. Tamamen özelleştirme size geçiyor burada. Şu şekilde de gösterebilirim. Buradaki incelik ve kalınlık ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Mesela takvimi atadım. Takvimde direkt saat burada sağ üst köşede onun bile kalınlığını, inceliğini ayarlayabilir durumda oluyorum. Gerçekten çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Özelleştirmeye çok önem verenler One U I yediyi kesinlikle beğenecektir. One U I altı nokta birin üzerine çok güzel özelleştirme olduğunu, özellikle kilit ekranında olduğunu düşünüyorum. E tabii ki değişen bir şey de Samsung'un kendi arayüzündeki bildirim paneliyle beraber artık burada kontrol panelini ayırmış olmaları. Sağ taraftan çektiğinizde burada kontrol paneli geliyor. Sol taraftan çektiğinizde ise bildirimler karşınıza geliyor arkadaşlar. Bunu da sağ sol şeklinde de değişmesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer telefonlarda, özellikle Xiaomi telefonlarda, Huawei telefonlarda, e tabii ki de Apple'da da bu şekilde vardı. Samsung da bunu bu şekilde yapmış oldu. Ha, bunu değiştiremiyor musunuz? Tabii ki değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bunun değişikliğini yapabiliyorsunuz. Bunu neden söylüyorum sizlere? Çünkü Samsung kullanıcılarını dinliyor. Direkt bunu size maruz bırakmıyor. Sizler isterseniz burada ikisini de bir arada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da ayarlar sekmesinden yapabiliyorsunuz. Yani hem aynı anda bildirimleri hem de aynı anda da kontrol panelini görebiliyorsunuz. Ama isterseniz burada değişiklik yaparak da bunların yerleriyle de oynayabiliyorsunuz. Mesela şuradaki ikona bastığımda artık burada düzenle beraber oynayabiliyorum. İstediğimi aşağıya, istediğimi yukarıya alabiliyorum. Birçok insan mesela Wi-Fi ve Bluetooth'u beraber kullanabiliyor. Sonrasında bunu aşağı almak isterseniz de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsteyenler direkt parmağın altında olması için bu şekilde kullanabilir. Ha, ben şu şekilde yapacağım. Panel ayarlarına girdikten sonra ayrı ve birlikte olarak da kullanabiliyorsunuz. Az önce dediğim gibi yani mesela burada ben tamamladım. Şöyle tekrardan bir çıkışımı yapıyorum. Mesela şu anda hepsini bir bir şekilde görüyorum. Yani üst tarafta burada kontrol panelini, alt tarafta ise bildirimleri görmüş oluyorum. Ama ben direkt böyle ikisi ayrı olsun istiyorum diyenler varsa buradan ayrı sekmesine tıklaması yeterli olacaktır. Gelen güzel özelliklerden bir tanesi de uygulamaların ikonlarının değişmesi hakkında. Zaten sizler de görüyorsunuzdur, One U I altı nokta bire göre biraz daha farklı ikon tasarımları bulunuyor. Mesela saatte, telefonda, ayarlarda, ondan sonra galeride, yani ufak tefek böyle ikonlarla oynama bulunuyor. Biraz böyle redesign dediğimiz şekilde biraz daha dizaynını değiştirmiş durumdalar. Ama bunu da tabii ki değiştirebiliyorsunuz. Uygulamaları da gizleyebiliyorsunuz. Uygulamanın isimlerini gizleyebiliyorsunuz ve ikonları da büyütebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Hemen sizlere gösteriyorum. Şu şekilde yapıyorum. Ayarlar kısmına geliyorum ve burada görmüş olduğunuz gibi ana ekran ayarlarında uygulamanın boyutunu buradan değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz en yüksek şekilde, yani en büyük şekilde bırakabiliyorsunuz. Çok daha böyle büyük ikonlarla, dolu dolu ikonlarla beraber olabiliyorsunuz. İsterseniz de şöyle yapalım. Hemen tekrardan sizlere bir göstereyim. Tekrardan böyle sıkıştırıyorsunuz. Ayarlardan da küçük bir şekilde yapabiliyorsunuz. Daha küçük ikonlarla kullanmak isterseniz o da sizin kişiselleştirmenize bağlı olarak değişebiliyor. Bir de tabii ki uygulama etiketleri dediği uygulamanın altında isimlerini de kapatabiliyorsunuz. Mesela kapattıktan sonra biraz daha böyle fresh dediğimiz şekilde kavuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada ikonların altında artık hangi uygulamanın ismi olduğu yazmıyor. İsterseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Tavsiye edemiyorum, çok fazla etmiyorum ama çünkü kimi uygulamaların ne olduğunu bilemeyebiliyor insanlar. Bu yüzden de uygulama etiketlerini de açık kullanmayı seviyorlar. Ha, widget'larda da burada kaldırabiliyorsunuz bu arada. Mesela hava durumunda var, mesela burada hava yazıyor. Ama ben bunu görmek istemiyorsam da widget etiketlerini kaldırarak da hemen burada orada uygulamanın hangisinin ismi olduğunu da kaldırabiliyorum. Bence güzel bir eklenti. Yine diğer arayüzlerde olan güzel bir özellikten bahsedeceğim. O da dosyaların boyutunu ufaltma ve küçültme. Burada görmüş olduğunuz gibi iki farklı bir dosya bulunuyor. Yani klasör bulunuyor. Bu klasörün boyutlarıyla üzerine basarak küçültebiliyorsunuz ve daha küçük bir forma bürünebiliyor. Ana ekranınıza daha fazla şeyi sığdırabiliyorsunuz. Ama ben büyük ekran seviyorum diyenler varsa şöyle büyütebiliyorsunuz. Hatta bunun özelleştirmesini de şu şekilde yapabiliyorsunuz. Renkleriyle beraber de istediğiniz renkte yapabiliyorsunuz. Mesela ben burada kırmızı yapmak istiyorum. Tamam'a tıklıyorum ve sonrasında görmüş olduğunuz gibi kırmızı bir klasör rengi olmuş oldu. Bunu da sizler kendi kişiselleşmenize göre yapabiliyorsunuz. Daha öncesinde Apple'la beraber hayatımıza giren bir özellik vardı. O da Live Photo özelliği. Bildiğiniz gibi kameraya girdikten sonra Live Photo özelliği aktif oluyordu. Hemen sağ üst köşeye bakmanızı istiyorum. Burada sarı bir ikon bulunuyor. Bu sarı ikona bastıktan sonra hareketli fotoğrafı açıp kapatabiliyorsunuz. Yani hareketli fotoğrafla beraber hareketli bir hale getirebiliyorsunuz fotoğrafı. Mesela ben de çektiğim bir fotoğraf vardı. Buradaki fotoğrafta hareketliydi. Mert elindeki bezi sallıyordu. Ben de bunu bu şekilde ağır çekime çevirebildim. İstersen bunu bumerang da yapabiliyorum. Kendisi şu anda hemen bumeranga çevirebiliyor. Gerçekten güzel bir özellik. Hızlı bir şekilde bunu yapabiliyor. İsterseniz de kapatabiliyorsunuz. Ben fotoğrafı çektiğimde bu şekildeymiş ama içerisinde kendi işleme motoru, görüntü işleme motoru olduğu için Bu şekilde güzel bir özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Hareketli fotoğraf çekmek isterseniz de bu özelliği kullanabilirsiniz. Değişen güzel şeylerden bir tanesi tabii ki de kamera arayüzü. Kamera arayüzüne girdiğinizde karşınızda şöyle bir ikon bulunuyor. Buradaki ikona tıkladıktan sonra artık bütün özellikleri, belki de en çok kullandığınız özellikleri burada görebiliyorsunuz. Burada pozlamaya kadar ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Mesela pozlamayı burada artı iki sıfırda bıraktınız, sonrasında çıktınız ve geziniyorsunuz. Burada kamera ikonuna tıkladığınızda bakın artık aktif olarak kalıyor. Yani burada kendisini pozlama kilitliyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. İsterseniz bunu kendiniz de hemen sıfırda da bırakabilirsiniz. Sıfırda bıraktıktan sonra zaten kendi o kilidini açmış oluyor. Bir daha açtığınızda yine sıfırdan devam etmiş oluyor. Bir güzel özellikten daha bahsedeceğim. Burada mesela bir zoom ikonuna bastıktan sonra hemen yanında artık on x, yirmi x ve otuz x gibi burada daha fazla zoom seçenekleri de çıkmış oluyor. Yani sizler böyle elinizi kaydırmak durumunda kalmıyorsunuz. Güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. Mesela burada hemen kaydırmak yerine bu şekilde kendiniz burada iki x demişsiniz. Hemen buradan otuz x'e tıkladıktan sonra zoomlu bir şekilde fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik olarak haneye yazılmış durumda. Bir de şöyle güzel bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Daha fazla kısmına geliyorum. Burada Pro Video'ya geliyorum. Başlattıktan sonra çok güzel bir özellik bulunuyor. Burada zoom özelliğini sizler kendiniz manuel olarak ve yavaş olarak da yapabiliyorsunuz. Bir anda zoom'u değil de kolay bir şekilde ve smooth dediğimiz o düzenli bir şekilde zoom'unu gerçekleştirebiliyor. Bu da en beğendiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Standart videoya geldiğimizde mesela bir kez daha deneyelim. Şöyle basıyorum. Burada artık kendiniz böyle slider olarak yapabiliyorsunuz ama yani hızlı bir şekilde hareket ediyor. Ama dediğim gibi Pro videoya geldikten sonra orada daha hızlı bir şekilde değil de daha yavaş bir şekilde ve akıcı bir şekilde burada zoom'unuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Fotoğraf kısmında ve video kısmında kamera arayüzünde bu şekilde geçmiş olması güzel bir detay. E tabii ki yapay zekanın desteğiyle beraber burada aramaları da çevirisini yapabiliyorsunuz. Mesela şu anda ben Doğuş'u aradığımda burada hemen kendisi çevirmeye başlayacak. Yani ben Türkçe konuşsam da karşı tarafa İngilizce ya da tam tersinde Doğuş'a bu şekilde duyurusunu gerçekleştiriyor. Hemen bir deneyelim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi arama asistanı bulunuyor. Buna tıkladıktan sonra metin araması ya da canlı çeviri olarak burada destekleniyor. Hatta One U I yedide burada arama kayıt özelliği vardı ama galiba K V K K gereği ülkemizde bu özellik aktif olarak gelmiyor. Canlı çeviriye tıkladığımda mesela diğer kişi diyor. Diğer kişi Türkçe konuşuyor. Ben de İngilizce konuşuyorum. Buradan hemen transkriptini yapabiliyor. Güzel bir şey olduğunu ben düşünüyorum. Mesela burada da arama çevriliyor. Bu canlı çeviri altyazı oluşturur diye karşı tarafa bilgisini de geçiyor arkadaşlar. Diğer kişi Türkçe konuşurken ben İngilizce konuşuyorum. Güzel bir şekilde burada transkriptini yapıyor. Tabii ki şu anda ben Türkçe konuşuyorum ama o İngilizce olarak burada almaya çalışıyor. Yanlış yapıyor aslında. Şu şekilde yapalım. Burada İngilizce diyelim. Ben Türkçe konuşuyorum. Doğuş merhaba, nasılsın? Mesela Doğuş şu anda iyiyim sen nasılsın dedi ama o James Anderson Papa olarak algıladı.
Komik olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha üzerinde geliştirmeler yapılması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ben Türkçe konuşuyorum, o İngilizcesini çeviriyor. Şu an karşı taraftan da benim sesimi duyduğu için, Doğu Stüdyo'da olduğu için o da kafasına göre çevirme yapmaya çalışıyor. Komik bir durum ama karşı tarafla konuşuyorken bu şekilde aslında canlı bir şekilde transkriptini yapabiliyor. İsterseniz de metin aramasını da yapabiliyor. Yani sizler burada yazı olarak sesinizi çevirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. One U I yedi ile beraber hayatımızı kolaylaştıracak bir özellik olarak geçiyor. Bir de bildiğiniz gibi Navbar'da da artık hızlı şarj mı yoksa normal şarj mı bizlere belirtebiliyor. Ben mesela şarja taktığımda burada yeşil olarak ibare gösteriyor. Yeşil de burada hızlı bir şekilde şarj olduğunu gösteriyor ama tam hızıyla olduğunu da söylemiyor. Eğer burada mavi olursa o da daha hızlı bir şekilde şarj olduğunu, ultra hızlı bir şekilde şarj olduğunu, yani Samsung'a göre aslında burada yirmi beş wattla beraber şarj olduğunu bizlere gösteriyor. Ama bu şekilde yeşilse daha yavaş bir şekilde şarj olacağını gösteriyor. Tam olarak hızlı şarj olması için de daha yüksek watt destekli bir şarj aleti bağlamanız gerekiyor. Eğer öyle olursa da mavi bir şekilde yanıyor. Peki sizler One U I yedi hakkında neler düşünüyorsunuz? Gerçekten güzel bir güncelleme olmuş mu? Ben telefonun biraz daha akıcı bir şekilde çalıştığını hissediyorum açıkçası. One U I altı nokta bir de gayet güzeldi ama One U I yedi ile beraber çok daha oturaklı, her şeyin daha fazla kişiselleştirmesini yapabileceğiniz bir arayüz olduğunu düşünüyorum. Sizler de One U I yedi hakkındaki görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.